Çok pahalı. Hmm. Pazar bugün var ya anam. Uçkun. Vallahi aynen. Kemal abim beyaz peyniri yemez. Ona beyaz peynir aldım. Oh, şey küflü peyniri.
Sen git o zaman. Ben efendi gibi dayağımı yerim, hiç merak etme. Ben göstereyim onlara, elimi yaman, belimi yaman.
Biz dedik zaten bizimle kalmayacaklar diye. Kalmayacaklar ablacığım bizimle artık onlar. Herkes e, e, ayrı artık yani. Tamam o evde kaldılar da o da yani kendilerini ev tutana kadar yani sürekli bizimle kalmayacaktı zaten. Siz kendi kendinize bir polemiğe girdiniz yani. İşte gelinle işte yalan söyledi de gelinle yaşıyor da filan da fırtta diye siz kendi kendinize polemiğe girdiniz yani. Bu yani o, orada orası da benim kendi evimdi. Kendim tutmuştum. Burayı da ben onlara değil tutmadım zaten. Ben kendime tuttum burayı. Bir bulsunlar onları da tutalım yani. Yani bulsunlar tutulsun arasın bulsunlar. Valla bilmiyorum ablacığım. Onu ona soracaksınız. Bana değil. Ablacığım kalıyorsa kalıyor. Ne yapayım ben de? Ne yapabilirim de ben? Benim yapacağım bir şey yok yani. Ben de rahatsızım. Bak adam.